Hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun. Evine mektup yazabildin mi?
Yazdım efendim.
Sadece üçümüze kalem kırmış namussuz. Üçümüzü asacaklar.
Evet.
Celal Bayar'a yaşından dolayı ömür boyu vermişler.
Ne gariptir ki güç uğruna bizi asacaklar. Anlamıyorum ben. Nasıl bir şey bu?
Gün gelecek bizi anlayacaklar ama işten geçmiş olacak. Sayın Menderes çok hasta. Bir başvekili hasta hasta nasıl idam ederler, aklım fikrim almıyor.
İntihar girişiminde bulunmuş. Kurtarmışlar ama.
Bir başvekile yapılamayacak hakaretlerde bulunmuşlar. Sayın Menderes çok kibar biridir. Kaldıramadı bütün bunları.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Doğru söylüyorsun.